Var var LD LD LD.
Var. İşaret attım.
Ben alana doğru gidelim.
Kit çıktı bende.
Yo baydım baydım, kafayı kafayı. 107.
Kaldırmaya gidiyor.
O da düştü, o da düştü.
Düştü, o da düştü.
Kill rekoruna giriyoruz ha.
Yapın. Ben. Ay bana gel, bana gel seyfim. Helal.
Tutmayın beni.
O kafayı kafayı kafayı. Bu bebek kim lan, 47 seviye hesap ha. İyi değil mi?
Hile.
<laughs> Oğlum siz bu adam YouTube'a ne için video atıyor sanıyorsunuz?
Bir alana kadar.
Isıtıcı alacak. Oğlum adamın götü donuyor.
Arkadaşlar çok fazla istek üzerine arada Free Fire videoları atacağım. Eskiler mi güzeldi yoksa eskiden mi güzeldik bilemiyorum ama ben Valorant'a başladım ve eğleniyorum. Para için yapmış olsam her gün sıkıla sıkıla FF videosu da atabilirim ama beni yıllarca tanıyanlar bilir, benim olayım eğlenmek, gerisi umurumda değil. Twitch'te eğlenceli yayınlar yapıyorum. Twitch Muazzam Usta. Oradan takip edip yayınlara katılabilirsiniz. İyi seyirler.
Gelecek hafta turnuvada birinci olursak gelecek haftanın birincisi Samet'e ısıtıcı alıyoruz.
Oo.
Hadi bak.
Almayan al.
Bana niye bir şey yok?
Sana da bir menü yemek.
Meyzi'ye ve
Ya ne yemeği? Götüm donuyor
Senin
<laughs>
evde.
yemeğin ısıtıcıdan daha pahalı ki at kafası doymuyor.
Lokman sen fazla attın da oluruz ha bu arada.
İrem Nur'a umut olalım hadi bakayım.
Aynen.
Oğlum Giresun e-spor ne lan?
Ben mi söyleyeyim?
Bize Mersin e-spor yapalım. Nasıl? Oğlum Giresun e-spor mu yoksa Girsin e-spor mu? Girsin daha mantıklı he. Bu bebek kim lan, 47 seviye hesap ha.
Ne yapıyorum?
İyi değil mi?
Oğlu oğlu.
Çocuğu çocuğu çocuğu.
Çocuğu.
Ha.
Mustafa Mustafa.
<laughs> Evet hile. <laughs> Mal mısın ya?
İyi.
<laughs>
Oğlum ne bileyim.
<laughs> Şakasına yazsanız.
Yok.
<laughs> Hadi beyler şuradan bir ekmek çıkarırız be.
Ya bir sus.
Hadi.
Bu da ekmek davasında ha.
<laughs> Var tam onu diyordum, bu da ekmek davasında.
Harbiden ha.
Sizi lazım.
<laughs>
Oğlum sen eşeksin eşek.
Isıtıcı alana kadar.
Oğlum siz bu adam YouTube'a ne için video atıyor sanıyorsunuz? Isıtıcı alacak. Oğlum adamın götü donuyor.
Evet.
Bir Serdar'ı yok ki adamın ısıtsın.
Bir
Oo.
<laughs>
şey değil mi? Cidden donuyorum ha.
<laughs> Harbiden hava buz gibi ha.
Götün karpuz gibi.
<laughs> Ya Allah.
Oğlum bunların
<laughs> Mavi alan hadi bakayım.
Ho.
Bir şey söyleyeyim mi? Arkadan iyi vururlar ha.
Yo ben gidiyorum şu an ha maviye.
<clears throat> Ne o ne?
Tutuyor.
Gençler hadi hadi hadi. Maşa 3, ağızlık 3, şarjı 3, şarjör 3 isteyen.
Ya buz kıranı.
alsana kanka, hepsini al, hepsini al.
Tam onun hizasında.
Obser'e çıkıyoruz hadi beyler, obser.
Tamam çık. Adam var.
Yok galiba. Var var adam var adam var adam var adam.
İçeride sanki ya. Var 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 var. Gördüm. Gel gel adam var oğlum.
Birini bayabilirim.
Bunlar onun bay bay direkt bay.
Kaskım yok ha amına koyayım.
Baydım birini.
Bay dem.
Baydıysan tamam et beni çek.
Yo baymadım baymadım baymadım. Oğlum nasıl ya?
Oğlum amına koyayım, ben nereye uçtum?
Baydım birini baydım birini.
Bir git Meyzi git bas orayı.
Yolda bayılacak.
Aa kaçıyor lan, kaçıyor kaçıyor arkadan.
Tamam bunları alırız bunları alırız, seri seri seri.
118 yedi. Meyzi sağdan gir vur onu.
Nerede lan?
Ya alırım sağında.
Abi. Aa düşmüş lan bu. Aa yanımda tarıyor beni lan.
107 biri.
Samet önünde dedim ya sana.
107 Moko.
Hangimiz daha iyi tarar acaba?
107 bir tane daha.
<clears throat>
O da düştü.
Ah be abi. Çalamadım.
Tamam güzel güzel.
Samet sen iyi misin? Nasıl konuş?
Oğlum öldüler mi? İşte geldim dostum.
Mermi.
<laughs> Yüzü güzel.
Mermi.
Dün gözüm be.
Hangi loot? Tamam.
Bomba. Bomba var ya.
Kanka iki seviye yelek varsa bak burada yükseltme var.
Bombaları gönder.
Bende 3 var.
100 paranız var mı acaba aklınızda?
Var. 200, 800 param var. 300 sana 300 atıyorum. Samet sana da 100 atıyorum al.
Kanka hadi uçuyoruz hadi hadi seri.
Aa savaşıyorlar. Gelin gelin gelin. Adım üstüne düştüm.
<clears throat> Ha, sağa düştüm sola düştüm. Hadi. Güzel.
Yok lan bunlar değil, onlar
Bunlar nerede çalışıyor?
Yukarıdan aşağıdan da vuran var ha.
değil. Farklı.
Katülsivya tarafından mı?
Üste üste Yakup sağa doğru kaçıyor.
Aşağıda da olması lazım ha.
Katülüsüvanın içinde adam var mı? Sen
Var arkada
Var.
göreceksin.
LD LD LD.
Katıyı salın ya, alana doğru gidelim.
İşaret attım. İki kişi var bende.
Yo baydım baydım, kafayı kafayı.
İki kişi var yanında.
Beyler tepede adam var beyler.
Ha çaldı,
Aha.
Aa
kilimi çaldı.
Tamam.
burada burada burada. Burada adam var.
Kilimi çaldı ya.
Destek destek destek.
Geliyorum.
Geldik, geliyorum geliyorum.
Ya tarama be kardeşim, sakin ol.
107 107. Arkaya kaçıyor, arkaya kaçıyor.
Güzel tarıyor böyle ya. Allah Allah.
Tavaya geldi, tavaya geldi.
Gençler iki kişi yanımda.
Lan bu da gitti.
Diğeri de kaçıyor lan.
Oğlum aşağıdan birini baymıştım ya, çaldı kilimi.
Yo, ha.
Gördüm.
Çocuk beni bir taramış var ya.
İki kişi vardı bu evde.
Doğru doğru. Kili çaldı, kili çaldı oradan biri.
Adam kaldırıyor. Hangar hangar hangar. Adam kaldırıyor.
Gelin lan.
Tek adam ha.
Alandayız zaten.
Lok Maisie anonim yanına git.
Üç kişi kalktıysa buraya inebilirler ha Yakup. Şu lootlarına gelebilirler. Bekle kız.
Adam gel, adam var Lokman. 107.
Gel tamam gel.
Lokman gel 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 gel.
Geliyorum Yakup.
Nerede?
Burada yanımıza gel.
Burada biri.
Yer ver 200 bilmem ne.
Aydım bunu. Bekle bekle, şu alan basıcıyı basıp gideceğiz.
Yakup.
<laughs>
Tamam.
Oo hadi hadi hadi.
Bir Masaki alırız ha.
L de olur ha merkezi ya. Vurur sağdan soldan.
Bence burayı alalım.
<laughs> Samet'e güvenmiyorum.
Güzel.
Geçen bize 5 yayından izledim. 15 tane buz varmış eşeğin. Bir de Yakup hala buz vereyim diyor sana.
Hadi bak.
<laughs>
<laughs> 5 tane daha almış Yakup. <laughs> Hiç sesini çıkarmadı.
Öyle kardeşim. Şu an hanginiz doğru? Şu an hanginiz doğru söyledi mesela?
Ben 9.
Ben söyledim. Vallahi 12.
Hadi lan.
Vallahi biz hep doğru söylüyor.
Benim de 9.
Sen Oğlum niye yalan söylüyorum ki bunun için eşek? 12 tane ise 12 işte.
Aa adam kaldırıyorlar lan önümüzde.
Kiler alayım.
Basalım mı?
Basın ulan.
Harbi lan.
Basın lan, gelin lan.
Basın ulan ya herro ya da merro ha.
Ya Hero ya Mero. Hadi aslında kaldırsın bir daha vuralım.
Aa hatta ne yapalım biliyor musun? Kaldırsın öyle bırak lan.
<laughs> Aynen aynen, daha güzel.
<laughs>
Havaya bakın buraya inecekler. Hemen vurmayın.
Girmiyorum girmiyorum, kaldırsın direkt.
Ya bekle bekle, hemen kaldırsın. Kaç kişi kaldırdı?
Ha.
<laughs> Güzel koydum.
Adam yeni indi, yeni indi biri buraya.
Ha yukarıda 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 iniyorlar.
Nerede lan, ben niye
Yukarıda mil
Burada 133 yedi.
görmüyorum?
tarafına gitti. Aşağıda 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 adamlar aşağıda. 107.
Düştü biri. Biri düştü.
Canı bir canı bir canı bir canı bir canı bir sağ buz. Sağ buz sağ buz.
Lan kili çalamadık ya.
Ya kili çaldılar yine ya. 107.
Yakup gel. Sana 10 tane bomba attım Yakup gel. Bunlarla kill almadan ölürsen bilemiyorum yani. Bir daha atmayacağım sana bomba. Gel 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 gel, daha bitmedi gel.
Kilimi çaldı adam ya.
Yakup o alttaki adamları bırak ha.
Kill aldı.
Alttakileri oynayalım işte şu tahta evden.
15 tane bombam var lan. Gel gel aşağı soldan gel.
Biri geldi harcadım onu da. Yeni indi.
Açıktan girmeyin, açıktan girmeyin.
Aa çıktı açıkta. Biri düştü. Basın lan tahta evi.
Yok yok, basma basma. Kile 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 kile.
Bak kaldırmaya gidecek.
Kır kır buzu kır buzu kır.
Basın lan basın lan.
Bas bas Meyzi bas ya herro ya merro.
Ağızdan az çoktan çok gider lan. Yakup 20 tane bombam var.
Arkaya kaçtı arkaya kaçtı arkaya kaçtı.
Düştü. Soldaki düştü.
Düştü o, düştü.
107.
Kaldırmaya gidiyor.
O da düştü, o da düştü.
Düştü o da düştü.
Oğlum bunu kim çaldı?
O da düştü. Ben.
Aa burada lan. Daha ölmedi hepsi.
Aa pustu buraya. Yakup bombala.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum uzaktayım.
Tara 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 tara. Ey maşallah.
Lan kili çalıyor.
Tara tara. Tara tara tara.
Helal.
Helal.
Oğlum kill rekoruna giriyoruz ha.
Yapın, ben yerdeyim.
Turnuvada kill rekoru. Ay yukarıdan da tam yukarıdan da.
Ben sağa geçiyorum yerime.
Tamam, geçenki taktik, herkes yerini biliyor.
Aynen. Aynen öyle, şu kitlere
Evet, aşağı inebilir miyiz acaba?
Pima'ya bakalım ya, Pima side tarafı.
inebiliriz aşko. Susturucuyu kim aldı? Samet. Tamam ben aldım.
Gelin gelin hadi hadi hadi.
Aa solda solda.
Para var bir
Gel gel sola rush sola rush.
Gelin lan.
Rush.
Nerede lan bunlar?
Aa, adam solda solda. Yeni iniyor yeni iniyor.
Kafa yedi düştü.
Baydım.
Diğeri de düştü. O bir daha var lan Yakup sanki.
Bir daha var orada, bir daha var.
Aynen bir daha var orada.
Beni tamamlayın ya. Çalıyorlar oğlum.
Adam var. Adam arabayla geliyor.
Solda araba solda araba.
Düştü. Düştü düştü.
107 107 Lokman 107 gir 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 Lokman gir.
115.
Oğlum o kill benim hakkım.
Düştü.
Tamam o da gitti.
Üstteki düştü.
Hatta salma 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 salma. Helal.
Son 10 tane kafa attım ölmedi ama.
Üçünü ben aldım lan.
Ananı git.
Yanımda lan yanımda.
Asker çekti sana, bekle.
Elektrik direğinde kanka.
Bekle alan geliyor zaten çıkacak.
Elektrik direğine. At at bombaları at.
Attım bombayı.
Lan.
Aa düştü düştü düştü, bomba düştü bomba düştü.
Gü.
Biri de tahta yeşil evde. Hayır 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 hayır.
Lan lan lan. Beni kaldırsana.
Kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Canlandırma kartı var.
Güzel tuttum ha.
Adamsın sen.
Burada burada.
Yakup basıyor. Yakup dur lan Yakup.
Adam var, ekip var benim yanımda.
Basamaz beni.
Bana oynuyorlar.
Öldü öldü Yakup.
Ay helal.
Bana oynuyorlar.
Lan Lokman lan Lokman Lokman.
Bekle. Al.
On bir toparlanın lan. Kill rekorum geliyor.
Geliyorum geliyorum.
Oy.
Hadi kızlar. Hadi kızlar. <laughs>
Gel gel elektrik direğinde şunları basın. Bir kişi gördüm ama.
Oğlum soldan da gelebilirler ha.
Basın lan. Nerede lan? Lokman.
Aha burada işaret attım adama.
Konum at geliyorum aşko.
İşaret attım, konumu da attım. 136 yedi. Ay bana gel, bana gel, safe'im. Helalsin. Siz oynayın, siz oynayın. Yakup kaldırıyor.
Tutmayın beni.
O kafayı da kafayı da kafayı da.
Bitti.
Helal. Gir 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 gir.
Öldü mü hepsi? Öldü mü hepsi?
Bir daha var bir daha var.
Biri daha var.
Bırak bırak bırak, sola gel. Meyze.
Ne?
Helal. Gökhan abi ya.
Bilerek gidiyor.
Adam var.
Solda mı?
Eyvallah. Konum at.
Nerede?
Bekle.
Burada.
Konum at Lokman.
Önümde.
<laughs>
Soldan da vurmuş.
Aa burada da var. Ne yapıyorsun kanka sen?
Bize de.
Destek destek, iki kişi bende.
Buraya destek verin ha.
Ne yapıyor lan bu? Helal.
Lan solda da mı var? Solu bombalıyorum.
Oğlum. Bunlar bizi. 101. 101 yedi. 101 yedi.
Çaldım kilo.
Helal.
Aa onu da aldım onu da aldım.
Tamam.
Oğlum kill
Canı bir lan.
101 yemiş.
rekoruna gidiyorsun sen. Ha, helal helal güzel.
Onu da aldım.
Bitti. Kaç kilo oldu lan öyle?
Oo! 17, 20, 26 kill.
26 kill. Oha. 38 puan. Oha. Tek maç. Ne yaptık lan biz öyle? <laughs> Galiba kill rekoru.